Merhaba, kanalımız Loji TV'ye hoş geldiniz. Lojistik'Ç adlı programımızın bu yayınımızdaki misafiri, konuğu MSK Global Lojistik'ten Mustafa Sinan Kılıç. Mustafa Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Sizler nasılsınız Gürkan Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Genelde ben hep yayının sonunda teşekkür ederim ama yayının başında da teşekkür etmek istiyorum. Davetimize icap ettiniz. Misafirimiz olduğunuz, konuğumuz olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de MSK Global Lojistik'e.
Teşekkür ederim.
Umarım bu saatte bize ayırmış olduğunuz zamanınızdan ciddi bir çalma ve hırsızlık yapmamışızdır. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Estağfurullah. Estağfurullah. Biz de davetiniz için çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk gerçekten. Çok sağ olun.
Çok sevindim.
İnşallah verimli bir görüşme geçer.
Çok sevindim. Hiç merak etmeyin. Gerçekten verimli olacağına, sorduğum sorular karşılığında verecek olduğunuz samimi cevaplarda ciddi verimli olacağına ve alıntılar yapılacağına, çıktılar elde edeceğimize inanıyorum.
İnşallah.
Mustafa Beyciğim, ben o zaman ilk sorumla başlıyorum hazırsanız. Genelde formatımızın, programımızın formatına uygun olarak hep ilk yaptığım şey misafirimize kim olduğunu sormak. Mustafa Sinan Kılıç kimdir? Bize kendinizi birkaç cümleyle kısaca tanıtır mısınız lütfen?
Mustafa Sinan Kılıç, 85 doğumluyum ben. Erzurumluyuz. Ama 3 yaşından beri Ankara'da ikamet etmekteyim. Liseyi bitirdikten sonra bir fabrikanın üretim planlama bölümünde ben staj yaptım. Orada bir süre çalıştıktan sonra büyük bir fabrika, Ankara Man Otobüs Fabrikası'nda stajdan sonra bir süre çalıştım. Daha sonra da gümrük müşavirlik sektöründe işe başladım. Gümrük müşavirlik sektöründe uzun yıllar çalıştıktan sonra yandan da lojistik noktasında çalışmalar yapmıştık. 2017 yılında da Tamamen ayrılarak, bağımsız olarak gümrük müşavirliği, lojistik ve dış ticaret alanında bağımsız bir yapılanmaya gitmiş oldum. Mustafa Sinan Kılıç şu anda MSK Global Lojistik'le beraber böyle ciddi atılımlar yapmak isteyen, heyecanını kaybetmeyen bir kişilik olarak tanımlayabiliriz kendimizi.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Beyciğim. Ağzınıza sağlık. Kısaca sizi tanımış olduk.
Sağ olun.
Hemen ikinci soruma geçiyorum. MSK Global Lojistik ne zaman ve ne şekilde kuruldu? Kısaca firmanızın kuruluşundan bahseder misiniz?
Evet, MSK Global Lojistik 2017 yılında kurulmuş bir firmadır. Ama kökleri 2001 yılından beri sektörün içinde olduğumuz tecrübeyle birlikte kendi yapılanmamızı 2017 yılında kurmuş olduk. Yani bir 16 yıl
Çok güzel.
tecrübe kazandıktan sonra bağımsız olarak eski çalıştığımız şirketten ayrılarak MSK Global Lojistik yapılanmasını kurmuş olduk. Hemen hemen işte 3,5 yıl gibi bir süreyi de atlatmış olduk. Bu şekilde MSK Global Lojistik kuruldu.
Harika. Hemen o zaman üçüncü soruma geçiyorum. Zamanı çok iyi kullanıyoruz. Belki ekstra bir soru <laughs> çıkabilir diye düşünüyorum.
Tabii ki.
<laughs> Son bir soruyla tamamlarız daha sonra diye düşünüyorum.
İnşallah.
Peki MSK Global Lojistik olarak verdiğiniz hizmet yelpazesini bize anlatabilir misiniz? Yani MSK Lojistik'in en iyi ve hangi hizmetleri veriyorsunuz lojistik sektöründe ve hangi branşta daha iyi olduğunuzu düşünüyorsunuz ki firmalar MSK Lojistik'i, yani sizi tercih etsin? Kısaca biraz bahseder misiniz?
Evet. Teşekkür ediyorum. Şimdi MSK Global Lojistik, lojistiğin de tanımının kapsamında yani bir müşterinin bir ürünü kapıdan alıp diğer müşterinin kapısına kadar bırakma noktasındaki bütün faaliyetleri içinde barındırabiliyor, yapabiliyor MSK Global Lojistik.
Çok
Bunun içinde işte depolama olsun, gümrük müşavirliği hizmeti olsun, sigorta hizmeti olsun ve lojistik hizmeti olsun ve karşı ülkedeki gümrükleme hizmeti ve oradaki hizmetleri de vererek adrese teslim noktasındaki bütün faaliyeti tek çatı altında birleştirmiş bir yapılanmayız biz.
süper.
Bu noktadan müşterilerimiz, ya farkımız bu. Müşteriler biz işi bize verdiğinde Müşaviriyle ayrı, sigortacısıyla ayrı, depocusuyla ayrı, lojistikçisiyle ayrı olarak görüşmüyor. Hepsini tek elden bizim firmamızla görüşerek bilgileri alarak bu süreçleri takip edebiliyor. Firmalar için de aslında güzel bir çözüm yolu sunmuş olduk. MSK Global Lojistik forwarder olarak hizmet vermektedir. Kurumsal tedarikçi firmalarımız var. Başta karayolu olmak üzere deniz yolu, hava yolu ve ekspres minimal hizmetleri yapan kurumsal firmalarla anlaşmalarımız kapsamında müşterilerimize hizmet veriyoruz. Ve müşterilerimiz bölünmeden bir işi verdiğinde A'dan Z'ye tek çatı altında bizden bilgi alarak işlemlerini yürütebiliyorlar ve bundan da memnun olduklarından dolayı bu süreç bizim her yıl böyle %30-40 artarak devam ediyor bizim hizmet sürecimiz,
Harika.
hizmetimiz. Bunu sağladık çok şükür. Müşterilerimiz de memnun. Gözü kapalı işleri veriyorlar. Yani acaba nakliye firması güvenilir mi? İşte depocu güvenilir mi? Gümrükçü güvenilir mi? Değil. Hepsini zaten bize tecrübe ettikleri için biz A'dan Z'ye hizmet vermiş oluyoruz. Ve lojistiğin aslında tanımının bu var zaten geçmiş oluyor. İnşallah bu şekilde devam ediyoruz. En şey olduğumuz konu da lojistikle beraber en başarılı olduğumuz konu bu diyebiliriz.
Evet.
Avrupa'daki Türk vatandaşlarının Türkiye'den yerli üretim almak istediği bütün ürünleri biz tek çatı altında kendilerine teslim edebiliyoruz. İster şu ürünü istiyorum, işte şu marka, şu model, şu makinayı, şu mobilyayı vesaire. Yani bize bunu vererek bizden bunu sipariş verebiliyorlar. İsterlerse kendileri ürünleri seçip bizim üzerimizden ihracatını da yaptırmak suretiyle gümrük işi, nakliye hepsini A'dan Z'ye de yapabiliyoruz. Onun için Türk vatandaşlarıyla çok sıkı çalışıyoruz biz. Başta Ankara olmak üzere Kayseri, Bursa, İnegöl, İstanbul, İzmir, Antep gibi şehirlerde yüklemeler organize ediyoruz.
Harika. Peki.
Gurbetçilerimiz evine mobilya almak istiyor veya bir restorantı var, çatal, kaşık, bıçak, masa, sandalye almak istiyor, dolap almak istiyor vesaire. O ihtiyaçlarını kendileri seçiyor ve biz A'dan Z'ye hizmet vererek teslim ediyoruz. En bizim öne çıkmış hizmetimiz bu. Bunun dışında da fabrikalar ihtiyaçlarında, parsiyel ihtiyaçlarında da çok iyiyiz. Şehir fark etmeksizin aktarmalı veya aktarmasız, ürünün cinsine göre palet ürünleri aktarma yaparak da gidilebiliyor, sorun olmuyor. Ama paletsiz ürünlerde biz aktarmaya yaptırmadan direkt yüklendiği yer, yüklendiği araç ve yükleme bozulmadan alıcıya teslim edilmek noktasında özellikle mobilya gibi ürünleri taşıyoruz, organize ediyoruz. Bundan dolayı da güzel bir şeyimiz oturdu. Avrupa'daki gurbetçiler tarafından çok tanınıyoruz. En iyi hizmetimiz bu diyebiliriz yani.
Çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim, ben diyelim ki Almanya'da yeğenim var, evlenecek. Ben buradan mesela kendisine çeyiz göndermek istiyorum veya çeyizlik eşya göndermek istiyorum. Ben mağazayla anlaştığım takdirde siz mağazadan bu eşyayı, mobilya çeşit ne olursa olsun alarak Almanya'da vermiş olduğum adrese adres teslim, yani kapıya kadar teslim ve edebiliyorsunuz ve bu aradaki tüm süreci siz yönetebiliyorsunuz. Değil mi?
Evet. Evet efendim.
Harika. Çok güzel. Çünkü yani mükemmel bir çalışma. Çünkü ben geçtiğimiz senelerde birkaç defa böyle bir ihtiyaç duydum. Daha doğrusu kendi adıma değil ama çevremde bazı arkadaşlarımın bu gibi ihtiyaçları oldu. Ve o zaman biz buradan mobilyayı nasıl göndereceğimizi çözemedik. Yani full paket olarak hizmet alabilecek bir firma bulamamıştık. Keşke o zaman sizinle tanışmış olsaymışız.
Evet. Keşke. <laughs>
<laughs> Direkt sizlerle iletişime geçip ya artık şu sorunu çözün, şunu buradan buraya, şu adrese teslim edin der, çekilir kenara, kahvemizi içer, ense yapardık diye düşünüyorum.
Benim de tavsiyem olsun gurbetçiler. Şimdi kurlar çok arttı. Kurlar artmış olması sebebiyle şimdi bizim buradaki bir işte 1000 euroluk koltuk takımı diyelim şu an 800 liraya düşmüş oldu.
Doğru.
Bundan dolayı da şu anda ciddi bir rağbet var. Ciddi bir talep de var. Artık 1000 euro bozdurmuyor, 800 euro bozdurarak aynı ürünü alabiliyor.
Çok doğru.
Avrupa'da ki mağazalar hem termin süreleri çok uzun oluyor Avrupa'dan aldığı zaman, hem fiyatlar en az 3 veya 4 katı fazla oluyor.
Evet.
Onun için yeni ev düzecekler diyelim. Çeyizden işte evin mobilyasına kadar Türkiye'den almalarını tavsiye ediyorum. Yarı yarıya, en az yarı yarıya kar Bin euroluk bir mobilya maliyetiyle Türkiye'ye para yatırmış olsalar orada 20 bin euro, 25 bin eurodan aşağı değil. Hem hızlı hem de modelimiz çok Türkiye'de. Avrupa'da model çok fazla yok. Tercih ediliyoruz onun için. Türkiye.
Düşünsenize 1 euro eşittir 10 TL.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani böyle ciddi bir avantajları var.
Aynen.
Ben şahsen gurbetçi olsam, Almanya'da yaşıyor olsam ben mobilyamı niye Almanya'dan alayım? Yani eğer ki buradan yani şu anki kurlara göre çok uygun fiyatlara alabiliyorum.
Doğru.
Nakliye ve aradaki teslimat sürecindeki maliyet de beni kurtarıyorsa ben neden ülkemden bu ihtiyacımı karşılamayayım? Döviz neden ülkeme gelmesin?
Doğru. Doğru. Biz de bundan dolayı çok reklam çalışmalarımız oluyor.
Bence çok mantıklı. Evet.
Belli alanlarda ulaşıyoruz. Aslında davetler ediyoruz. Böyle çok davetlerimizi kırmayıp hem referanslı oluyor. Bizim işlerimiz referansla yürüyor. Zaten lojistik işi referanstır. Çünkü bugün insanlar internetten bulduğu, aradığı bir firmadan ya direkt iş vermek istemiyorlar.
Evet.
Bir referanslarını görmek istiyorlar. Bugün biz onu sağlamış durumdayız. Ciddi referanslarımız oluştu. Bugün komşusu evini düzüyor. Yarın öbür komşusu soruyor nereden yaptın, nasıl yaptın. Bu şekilde ben de tavsiye ediyorum.
Çok doğru.
İnternetten de böyle görüntülü görüşmeler yaparak da görüşüyoruz, böyle güven hasıl oluyor. Hatta bazı kişiler hiç gelmeden şu marka, şu mobilyayı ya da şuradan çelik kapı siparişi veriyorum diyor.
Harika.
Parayı da bize gönderiyor. Biz parasını alıyoruz. Üreticiye yatırıyoruz bir avans. Sonra kalan para üretim bitince yatırıyoruz. Malları kontrol ediyoruz. Paketlettiriyoruz. Araç gönderiyoruz. Yüklüyoruz, gümrüklüyoruz. İngilizce evraklarını hazırlıyoruz. Avrupa'daki gümrük işlemini yapıyoruz. Malzemeyi kapıya teslim ediyoruz. Hiç gelmeden, özellikle şu pandemi döneminde de bunu yaşamış olduk. Hiç gelmiyor şimdi. Eskiden gurbetçiler bir gelirdi, görürdü mallarını, paketlemek istedi ama şu an bir imkanlar kısıtlandı, gelme gitme imkanları.
Evet. Evet.
Bir de bu 2018'den beri o kur artışıyla birlikte 2018'de 4 liralardan kur bir 7 liralara kadar çıktı. Sonra düştü çıktı falan derken o 2018'den beri ciddi rağbet var zaten.
Doğru.
Türk yerli mallarına. Çünkü değiyor yani buradan getirmek oradaki fiyatlara göre değiyor. Özellikle fayanstır, kalebodur, parke, PVC doğrama, çelik kapı, bunlar ahşap kapı, bunlar da çok pahalı. Evini tadilat yaptıranlar da tercih ediyor.
Oo.
Bazı inşaatçı gurbetçilerimiz var. Müstakil bir arazi alıp oraya iki katlı, üç katlı, işte orada biraz daha böyle az katlı evler de moda.
Evet.
Evler yapıp böyle Türkiye'den malları getirdiğinde ciddi rakamlar, 100 bin eurolar belki.
fark ediyor. Oradan alsayla buradan alsa arasında belki 100 bin euro fark ediyor ve o yatırımı, o karı Türkiye'ye aktardığında çok ciddi bir rakam kar elde etmiş oluyorlar.
Çok doğru.
Devamlı yaptığımız, yani en uzman olduğumuz noktada bu esasen. Hava yolu işlemlerimiz de tabii oluyor. Deniz yolu işlemlerimiz oluyor. Şu an zaten lojistik sektörü her yıl Eylül'den Aralık'a kadar, Ocağa kadar bir sıkıntıya giriyor. Dönüşler zayıflıyor.
Doğru.
Avrupa'dan dönüşleri zayıflıyor.
Doğru.
Buradan gidişler çok talep olduğundan artıyor. Ve bundan dolayı da nakliye ücretleri tavan yapıyor bu süreç zarfında. Biz de buna alternatif olarak ya intermodal taşımacılık yöntemini ya da konteyner taşımacılığı, gemi taşımacılığı yöntemlerini de müşterilerimize tavsiye ediyoruz. 2000 euro, 1500 euro, 2500 euro yerine göre tır'a göre daha uygun fiyatlarla konteynerde teslimat yapabiliyoruz.
Doğru.
10-15 gün
Navlunda ciddi avantaj sağlıyor, evet.
ciddi avantaj sağlıyor. 10-15 gün belki geç gidiyor ama ciddi bir avantaj sağlanıyor. Ama buna rağmen tırı tercih edenler yine çok oluyor. Çabuk gelsin, oyalanmasın, bir an evvel inşaatımızı yapalım, evimize mobilyayı alalım diye 1000-2000 euro sorun değil diyorlar.
İşte orada para konuşuyor. <laughs>
<laughs> Orada para konuşuyor tabii. Aynen öyle.
Evet, money talks derler ya, para konuşur. Orada işte para konuşuyor. Parası olan karayoluyla ister, parası olan hava yoluyla ister. Verin parayı, çalın düdüğü.
İsteyen de minivanla yapabiliyoruz. Minivan Express. Yani 3 günde gönderiyoruz Almanya'ya.
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
3 günde gönderiyoruz. Minivan'da tercih edebilirler. Paraya bakar. İsteyene uçakla da göndeririz.
Çok doğru.
Aynı gün gider.
<laughs> Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Mustafa Beyciğim çok teşekkürler. Gayet açıklayıcı, net bilgiler oldu. Hani birçok kimsenin bilmediği, aslında bilinmesi gereken ve ciddi avantaj sağlayabilecek bir çalışma bu, bir taşıma. Düşünsenize 1 Euro'nun o 10 TL olduğu bugün de sonuçta Almanya'da yaşayan bir gurbetçimiz neden Almanya'daki mağazadan alış yapsın? Neden orada binlerce euroyu versin? Çok güzel bir çalışma, çok güzel destekleyici bir bilgilendirici bir paylaşım oldu. Mustafa Beyciğim hemen o zaman son soruma geçmek istiyorum. Biliyorum ki gümrük müşavirliğinin yanı sıra dış ticaret ve ihracat danışmanlığı hizmetleri de veriyorsunuz. Peki pandemi döneminde ihracat yapmak isteyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Evet. Pandemi döneminde olsun, diğer dönemlerde de pandemiden önce de olsun biz ihracat yapmak isteyenleri hep destekledik. Bilgiler aktardık.
Evet.
İhracatçı Birliği üyeliği, ticaret ataşeleriyle görüşmeler noktasında teşvik ettik. Alibaba gibi bu internet sitelerinde devlet de bir miktarını karşılıyor. Mağaza açmak gibi destekledik. Yani bu noktadan bilgilendirdik daha doğrusu.
Evet.
Bunun dışında bazı ürünleri, bazı fabrikaların bazı ürünlerini böyle pazarlanabilecek ürünleri pazarlama noktasında da çalışmalar yaptık. İşte Avrupa pazarına olsun ve dünyadaki diğer ticaret ağımızda sonuçta biz de lojistik işi yaptığımızdan dolayı çok çevre edinmiş olduk. Müşterilerimiz var, sektörlerini biliyoruz. İşte bu ürün işine yarar mı, bu şey mi diye biz de böyle çalıştık. İşte Orta Asya'ya da ihracatlarımız oldu, Azerbaycan'a da oldu, işte Balkan ülkeleri, Avrupa ülkeleri, Amerika'ya kadar ihracat yaptık. Bu noktada tavsiyelerimizde bulunuyoruz. Yerli üretim böyle bir ürün var diye kendi çevremize. Onun dışında da üreticilere bu noktadan bir dış ticaret, uzman dış ticaret personeli istihdam etmelerini, ondan sonra buna bir yatırım yapmalarını ve ihracata atılmalarını hep tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ya da işleri nasıl geliştiririz? İşte devletimiz de sağ olsun hangi ülkeye en çok ne satıyoruz? Hangi ülkeden en çok ne alıyoruz? Bu gibi bilgileri de istatistik olarak yayınlıyor. TÜİK'te ve benzer sitelerde yayınlıyor.
Doğru.
Buralara yönlendiriyoruz. İhracatçı birliklerine yönlendiriyoruz. Bir de kur artışını da fırsat sağlıyor ihracatçıya. Bu kur artışından da kaynaklı ihracatlara yönelmesi için tavsiyelerde bulunuyoruz.
Evet.
Gümrük işlerini yaptığımız fabrikalar var. Zaten olağan müşterileri var. Onların gümrük müşavirlik hizmetlerini veriyoruz. İşte ihracat yapmak istemeyen veya işte bir tane sipariş almış, ufak çaplı sipariş almış, ihracatçı olmak istemeyen firmalara da dış ticaret firmamız üzerinden işte ihracatlarını biz yaparak, aracı ihracatçı diyoruz buna da. Aracı ihracatçı olarak işlemlerini biz yaparak hizmet veriyoruz. İhracat danışmanında anlattığım gibi işte yönlendiriyoruz veya kendi bildiğimiz varsa müşteri potansiyelimiz kendi çevremizde onlara yönlendirerek ihracatlarına destek olmak için çalışıyoruz. Yani üreticilere şunu da tavsiye ediyorum. Ürettikleri ürünlerin arkasında dursunlar. Ürünle ilgili bir talep geldiğinde, bir eksiklik olduğunda bunu gidermek noktasında gerekirse zarar edilebilir.
Ama o müşteriyi kazanın diyorum ben. Arkasında, malın arkasında dur. O müşteriyi kazan. Üründe hatalı üretmiş olabilirsin. Eksik parçayı tekrar sevk et. Gönder ki sana referans olsun.
Doğru.
Yan dükkana referans olsun. Konu komşusuna referans olsun. Tekrar size yönlendirsin ama üreticilerimizde de bu hatayı görüyorum maalesef. Yani bir seferlik bakmayın müşteriye diyoruz. Bir sefer zarar edebilirsin ama o müşteri referans olduğunda sana kar sağlayacak başka işlerde getirecek. Bunları tavsiye ediyorum buradan üreticilere. Kaliteli ürün üretsinler. Fiyatı makul seviyede tutsunlar. Kar marjını ilk etaplarda düşük tutsunlar ki bu pazara girebilsinler. Kaliteyle girsinler. Ufak işte karımızı arttırmak için ufak tefek böyle hile üretimlere girmesinler. İşte yani kapsamlı lojistik firması bizim gibi firmalarla çalışsınlar. Kapsamlı hizmet veren firmalarla çalışsınlar. Bu da çok önemli. Yani 50 euro, 100 euro daha düşük fiyat verdi diye hiç bilmediği bir nakliye firmasıyla ürünlerini gönderdiklerinde daha büyük problemlerle karşılaşabiliyorlar.
Maalesef. Maalesef.
O noktadan da biraz seçici olsunlar tavsiyesinde bulunabilirim buradan üreticilere. İhracat 2023 hedeflerimiz var devletin. O hedefler belki tutmayacak ama en azından yani yarısını bile tutturmak şu an büyük bir başarı olarak görüyorum ben. 250 milyar dolar yıllık ihracatımızı eğer 2023'te çıkartırsak ciddi bir başarı da sağlamış oluruz. İhracatı teşvik ediyoruz biz de. Elimizden gelen yardımı yapıyoruz yani ihracatçılara.
Zaten pandemi dönemi biliyorsunuz. Yani lojistik durursa hayat durur diyoruz. Lojistik durmadı. Pandemi döneminde dahi lojistik devam etti. Hayata devam ettirdi.
Doğru.
Zaten devam etmek zorundaydı. Hani evet, teker dönmediği günler oldu. İşte gemilerin, pervanelerin dönmediği günler oldu. Demir yollarının çalışmadığı zamanlar oldu mutlaka. Veya daha yavaş seyrettiği zamanlar oldu. Bu bir süreçti. Bunu sadece ülke olarak, Türkiye olarak biz değil, tüm dünya yaşadı. Tüm dünya ülkeleri yaşadı. Sizin de belirttiğiniz gibi ümit ediyoruz ki hedeflerimizi hani 2020 olmadı ama 2021 itibariyle hızla tutturabilmek için çalışmalara ve yolculuğumuza devam edeceğiz. Ama zaten hep ileriye gitmek, daima ilerlemek, geriye bakacaksak, geriye gideceksek zaten ileri gitmenin, ileriye bakmanın bir anlamı yok. O zaman bence yaşamanın da bir anlamı yok. Daima önümüze ve ileriye bakmamız gerekiyor. Ama Geride kalandan ve geçmişten de ders çıkartmak gerekiyor. Ümit ediyorum ki sizin de belirttiğiniz gibi hedeflerimize hızlı ve emin adımlarla ilerleyeceğiz. Ülke olarak gelişmek, kalkınmak zorundayız. Gelişen ülkeler arasındayız. Bunu kaybetmememiz gerekiyor. Bu modumuzu ve amacımızı yitirmememiz gerekiyor. Nasıl diyeyim, enerjimizi düşürmememiz gerekiyor. Hani umuyoruz ki istek ve arzularımız, temennilerimiz yerini bulacaktır. Mustafa Beyciğim, ağzınıza sağlık. Başta da söylediğim gibi hani 15 dakikalık süre su gibi akıp geçiyor sohbet ederken, konuşurken.
Doğru.
Anlamıyorsunuz bile ne zaman geçtiğini.
Doğru.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkür ediyorum yayınımıza katıldınız ve çok aydınlatıcı ve verdiğiniz güzel bilgiler için de paylaşımlarınızdan dolayı da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Son katkıda bulunmak istediğiniz, söylemek istediğiniz birkaç cümleniz varsa onları alayım. Sonrasında yayını kapatıyor olacağız. Buyurun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben işte dediğim gibi heyecanımızı kaybetmeyelim. İhracat hedeflerimize odaklanalım.
Evet.
Lojistik olarak işleri rahat olsun. Firmaların lojistik sektörü heyecanını kaybetmiyor. Hiç durmadı. Durmayacak da inşallah. <clears throat> Teşekkür ediyorum ben de. Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok sağ olun.
Peki Mustafa Beyciğim, o zaman tekrar teşekkür ediyorum. Yayınımızı kapatmadan önce sağlıkla kalın, güvende kalın ve lojistikle, Loji TV ile kalın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Sağ olun. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.